Tarhanamızı ezdik. Çok şükür. Allah yemeği nasip etsin. Buyurun gelin yiyelim. Kıpkırmızı. Yaklaştırdın mı bembeyaz oluyor. Niye? Bak rengine bak. Merhaba arkadaşlar. Günaydın hepinize de. Nasılsınız canlarım? Hoş geldiniz mutfağıma, YouTube'uma. Bugün tarhana yapıyorum bak size. Malzemesini hazırladım bak söyleyeyim. 4 kilo buraya şey attım. Domates. Robotta çektik 4 kilo domates. 3 kilo bakya biber, kırmızı biber, koca biberlerden. 1 kilo soğan. 3 kilo kese yoğurdu. Bir avuç dolusu nane, bir iki avuç dolusu tuz. 2 kiloya yakın nohut çekecek şimdi robotta. Nohutu atacak. İyicene ben karıştırıyorum. Bak kıpkırmızı oldu bak malzemesi. Çok güzel oldu. Bol malzemeli. Tarhana, un tarhanası karacağım. Bunu karacağım iyicene. Pek cıvık karmayacağım. Katıcana karacağım. 15 gün bekleyecek bu. Bakacağım eşkidiğin 15 gün sonra. Eşkimediyse 2 hafta 3 hafta durdu mu çok güzel oluyor. 15 günde bu eşkiyor, bir de tatlanıyor. Erkenden edeyim dedim, bıçaklar var kana. Vallahi kaç kilo un alacağını bilmiyorum. İşte unu da eledim. Hazırladım unumu da buraya böyle bir şey hazırladım bak. Aldığı kadar da unumu şey içeceğim içine. Çek yavrum da bir. Malzemesi bol oldu mu bak çok güzel oluyor. Kıpkırmızı oluyor. Hem de güzel oluyor. Koyu vermemiş. Suya ıslayıver, onu sonra çekebilirsin. Elini kesersin. Suya ısla suya. İçecek su. Şimdi bunu aldığı kadar un vereceğim. Aynı hamursuzluk gibi yoğuracağım. Cıvık yoğurma, cıvık yoğurdun mu şey olur. Daha bu durdukça durdukça şey oluyor, eşkiyor. Bismillahirrahmanirrahim. En aşağıdan bu 10 kilo un alır. 10 kiloyu da geçer belki. Bu malzeme.
Kıpkırmızı olacak benzi. Pul biber, acı pul biber atıyorum 2 kaşık. Tatlı atıyorum, salça. 3 kaşık, 4 kaşık salça atıyorum içine. Bir yavrum şu biberlerden atalım. Bir kaşık aldı, ikişer kaşık atalım. Nasıl oldu görüyor musun? Maşallah. Kıpkırmızı oldu. Yok. Çekiyor mu? Gelin buyurun, yardıma gelin arkadaşlar. Tarhana yapıyorum. Döktüm indi, birazdan da çevireceğim geri. Günaydın olsun hepinize. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Buyurun gelene kahve de var bak. Döktüm işte, az kaldı, hemen azıcık kaldı. Onu da döktüm bir şey edeceğim galiba. Üfeleyeceğim. Buyurun hepiniz de yiyelim. Un tarhanası ettim. Çok da lezzetli oluyor bu. İyi oluyor. Bunu böyle böyle döküyorum şeye. Mendilin üstüne. Biraz tepserecek. Bu tepserdim, üfeleyeceğim bunu. Üfeleyip elekten eleyeceğim.
Teras katıma çıktım. Burada terasta yapıyorum. Temizce yıkadım da baktım. Çık şu bacım. Bura benim terasim. Halılarımı var burada yıkıyorum ben.